Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ve Spiderman Yusuf'la birlikte arkadaşlar Fortnite oynuyoruz arkadaşlar. Çiftli oynayacağız. Hemen hazır. Evet, çok güzel bir giriş yaptım. beş yüz V-Bucks'ım var. Bakacağım. Belki bir şeyler alırım.
Arkadaşlar ben short videolarına başladım. Kanalıma abone olmayı falan filan yapmayı unutmayın.
Abone olmayın arkadaşlar. Şaka şaka. Aa!
Hele bir oyun var.
Kanka şey ee, mağazada Harry Kane var. Futbolcu var yani Harry Kane. Aha girdik arkadaşlar.
Eee, em, <clears throat> ne oldu ki?
Ne oldu?
Arkadaşlar kadının eline bakmasanız çok güzel olur.
Ha geldik. Yusuf gelsene şurada e, şey yapalım. E, kaleye ben geçiyorum. Sen şut çek.
Ne?
Şut çek.
Ne oluyor lan, ben yokum.
Şut çek şut. Burada. Tam şurada. Ya Yusuf. Ya Yusuf. Allah'ım.
Ronaldo hazırlanıyor. Vurdu ve
Bir dakika arkadaşlar. Ben hemen sizi kapattım.
Daily bug'lar mı?
Yeni bakın.
Oyunum çok kasıyor.
Tamam olur.
Aa burada ne var lan? Emir baksana şuraya.
Nereye? Aa evet, değişik bir şey var. Ben atladım. Arkadaşlar yeni güncellemede şurası gelmiş. Değişik bir yer.
Atladı.
Şurasına bak.
Atlayamadım.
Şuraya bak. Çok değişik bir yer gelmiş. Yeni güncellemeyle.
W
Arkadaşlar benim azıcık kasıyor. Böyle gidelim. Bir kişi gitmiş. Bir kişi gördüm. Ben o çatıya inmeyi deneyeceğim. Oğlum ne oluyor? Kanka ben şeye gidiyorum. Karşı yere. Buradan aşağı atlasam ne olur?
var.
Aa!
Kanka hiç silahım yok. Artık var ama.
O testere gelmiş.
Oğlum bu oyuna ne olmuş? Uzun zamandır oynamıyoruz. Ama ne çıktı?
Benden organik.
Sekiz şu anda.
Ne oldu? Açar.
Yusuf gel gel. Ben şu an en üst kata çıkıyorum. Oğlum oyun çok zor hareket ettiriyor telefondan. Bu ne? Aa, yeni.
Evet. Lan ne oluyor?
Kanka bir buldum.
Demir ne oldu biliyor musun? Sudan çıktım sonra e, hani sudan çıkınca balıklama atlayış yapıyor ya.
Ha.
Sonra şeye atladı, balıklama atlayıştı, havaya uçtu bak.
Bakayım nerede? Çi.
Bak denize gel. Bak denize gel, iyi izle bak.
Ben de deneyeceğim. Ben de deneyeceğim.
Bak zıpla. Lan bu sefer olmadı.
Oy harekete bak.
Balıklama atlayışlı e, gidiyoruz böyle.
Aa, gördüm gördüm.
Çok güzel.
Güzel. Ha,
<laughs>
Uçuyorum.
uy.
Aa, ya oğlum nasıl düştüm ya?
Belli burada şey vardı.
Ne?
Her yeri yıkan araba vardı.
Sıfır inşaat mı oynuyorum? Yok.
Ha, ve otobüs.
Evet var var.
Bak al onu sonra şey yap. Tüm binaları kır.
Var.
Bütün lootlar aşağı düşüyor.
Biliyorum biliyorum.
Kanka burada birisi var. Yanına geliyorum. Adam mı?
Evet.
Shotgun'ım var mı?
Geldim. Ama gelemiyorum. Ha. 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 Ya hadi ya uç buraya.
Adam nereye gitti ya?
Oğlum şurada şurada. Uy.
Ya bir uçmadın ya.
Lan bu bot mu?
Geldim. Nerede adam?
Adam değil bot.
Öldü. Adam var bu sefer. Aha. Şuradan sıktı. Kanka bir dakika, ben şunu almam gerekiyor. Şundan içeceğim. Neredesin? Ben şurada. Aha.
Lan.
Oğlum. Aa. Ya öldüm. Yusuf öldüm. Ben öldüm.
Hayır.
Kartımı al. E, yanında doldurma şeyi var. Ka- kartım. Ya almayın siz şunları ya.
<laughs> Tamam tamam vereceğim.
Bırak. Her şeyimi aldı ya.
Hayır her şeyin değil. Sadece ağır şeyi aldım, onu da vereceğim şimdi. Demir ağır şeyi ben kullanayım.
Tamam hadi al ya, hadi al.
Lütfen.
Ama diğerlerini salacaksın.
Ee, tamam.
Karşım.
Ne?
Çık. Ha tamam. Oğlum bu, bu tüfek senin, al. Şuna bak. Dört tane silah var.
Ya oğlum işte ben ben bunun yerine ağır makineli aldım. Ağır şey aldım sniper. Sen bunu al sniper.
Ee, bunun yerine şunu. Al şunu şöyle. Evet orada.
Bu Daily Bugle'da şey vardı ya. Tank vardı. Nerede o?
Bir tank bulamadım ben de. Ama oyun. Kanka. Telefondan bir oyun. Aa! Kanka şuna bak.
He.
Ne? Böyle ben hep zıplayacağım. <laughs> Bakalım burada neler var. Sniper yok, almayacağım. Oğlum niye bu bunu aldı?
Şu shotgun mı lan? Herhalde shotgun. Evet shotgun.
Bana mavi bir shotgun lazım.
Ben
Ya bir tane kill sal be. Ya sal be işte onu.
ya ben gördüm.
Tamam.
Oyun çok kasıyor ya.
Evet biraz çok kasıyor. Adam var. Bunu da sal lütfen. Üstten mi sıkıyor? Evet üstten sıkıyor.
Canını azaltacağım.
Ben göremiyorum.
Adam kayboldu.
Sniper'ımı almasaydın kanka.
Benim
Gördüm.
ne?
Ya bu ne oğlum ya? Çok zorlaştı.
Benim şeylerim nerede? Siyah kısa kollu, yeşil kısa kollarım nerede?
Nerede? Şurada. Kanka. Bu ne? Oğlum bak. Aa. Şu shotgun'ı alalım.
Asistim.
Kanka bana bir tane taramalı lazım da. Ha, tamam. Ama taramalı mermisi. Ah tamam. Güzel. Şundan da alalım.
Taramalı mermisi hangisi?
Bir dakika ben ee, şu silahı acaba neyin yerine alsam?
Bir silah hangi taramalı mermisi olduğunu.
Hemen yerine aldım ya. Aha adam var.
Da adam.
Bilal onları da bakar mısın?
Adam şurada.
Bunu ütülemişim Bilal. Onları ütülememişim daha.
Gel.
Niye olmaz mı? Nerede Bilal? Babamın ilacını koydun mu şuraya?
Gel.
Annem nasıl böyle güzel onlar?
Yok.
Kanka oyun çok kasmıyor mu?
Yok. Ne oldu ya?
Şimdi
Karşıya mı?
Gel alan geldi. Alan geldi koş.
Aparat var biliyor musun? Böyle
Canım az.
böyle burada kapının
Hayır.
Ölme sakın.
derken bazen
<laughs>
Artık salona oturdu da.
Uzun zamandır vi- böyle uzun video çekmiyorduk. Arkadaşlar ee, like atmayı unutmayın ha. İki kanalı da. Yusuf atmanızı gerekmiyor.
Bana atmasanız da olur. Ben eğlencesine.
Şaka şaka atın atın.
Ekleme söylüyorum.
Pazar kapanır.
Hadi o zaman.
Bilal al oğlum, getirdim bak tişört giyeceksen.
Wii. Yusuf arkadan annen konuşuyor.
Verdim bak.
Ti- Aha orada bir şey var. Ha. Birisi var. Sen misin? Yusuf alanda kaldın, hadi gel. Oğlum ben de alanda kalacağım.
Yurda herhalde yukarıya şey, e, mutfak kapından.
Hadi ya. Son anda alandan çıktım.
Can yanın var mı?
Canım var. Gel vereyim. Buraya atıyorum. Gel. Buraya gel. Gel buradayım. Kanka. Tamam vermiyorum. Gel gel.
At çabuk at çabuk at çabuk at.
Buraya bir tane paket koyduydum. Ana, hemen alıp atmadım. Boş koydum.
Araba varmış. Evet ben de daha iyi. Vurdum azıcık. Ya mermim çok azmış ya. Adam var. Tepede. Yine aynı otobüs. Aa, vurdum.
Aa, biri bana sıkıyor. Biri bana sıkıyor.
Arkada.
Ya yine canım az. Yeter ya. Ya ölüyorum.
İkim var mı?
Ne oluyor?
Bomba attı biri. Gel gel gel.
Ya yeter ya.
Nerede adam?
Ya öldüm öldüm öldüm.
Ya canım ne arada?
Ne ara dört oldu canım ya?
Adam çok iyi oynadı.
Evet, güzel oynadı ama.
Aa Demir, sıralamamıza bak.
Aa sekiz. Dünyanın en güzel rakamı. Yusuf, ben burada videoyu kapatıyorum çünkü on altı dakika oldu benim videom. Ee, evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İsterseniz atın, isterseniz atmayın. O zaman görüşürüz.
Güle güle.